En önemli meselelerinden biri tabii ki ekonomik gelişmeler ve karşımızda kocaman bir gerçek olarak duran işsizlik. Maalesef Türkiye'de üniversite mezunu her 3 gençten biri işsiz sevgili seyirciler. İş bulamadıkları için bunalıma giren birçok mezun bir yandan da kara kara KYK borçlarını nasıl ödeyeceklerini düşünüyor. Üstelik çoğu da hacizlik maalesef ki. Sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dile getiren Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin borçların silinmesi önerisinde bulundu.
5 milyon öğrenciye ait öğrenim kredisi borcunun silinmesine dair önerge reddedildi. Dolayısıyla genel kurulda da görüşülemedi. Kredi borcu olan gençlerimizin kabusu olmaya devam ediyor. Her üç üniversite mezunu gencimizden biri işsizdir. Üniversiteyi bitirmelerine rağmen yıllarca iş bulamayan milyonlarca üniversite mezunumuz bir de hacizle karşı karşıya kalmıştır. KYK borçlarının üzerine her yıl %12,9, 19,2 gecikme zammı da ilave edilmektedir. Ödenemeyen öğrenim kredisi borçları 5,5 milyar liraya çıkmıştır. Bu sorunun yapılandırma düzenlemeleriyle çözülemediği açıktır. İş bulamadığı için öğrenim kredisi borcunu ödeyemeyen gençlerimizin kanayan yarasına merhem olunmalı ve sosyal devlet ilkesinden hareketle bu borçların silinmesi gerekmektedir. Teşekkür ederim.